Hello, you're watching What Would Happen If, the spiritual home of all questions and all answers, no matter how stupid or ridiculous they may seem.
Merhaba, Neden, Nasıl, Niçin programını izliyorsunuz. Ne kadar aptalca veya komik görünürse görünsün, tüm soru ve cevapların ilham kaynağındasınız.
I mean, if someone hadn't wondered, what would happen if you take the skin of a cow, you rip it off, you cut it into the shape and size of your feet?
Peki hiç düşündünüz mü? Bir ineğin derisini alsaydınız, onu yüzüp ayak büyüklüğünüze göre kesseydiniz ne olurdu?
Well, athlete's foot powder would never be invented.
Söyleyeyim. Pudra diye bir şey icat edilmemiş olurdu.
Bugünkü programda şu soruları soruyoruz. Arabanızı uçurumdan aşağı sürseydiniz. Eğer ölümle sizin aranızdaki tek şey fotoğraf makinesi olsaydı.
Şimdi.
Acaba ne olurdu? Birazcık macununuz olsa ve bunu az bir şey büyütseydiniz ne olurdu?
If we were to believe everything Hollywood served up to us on the silver screen, many of us would believe that the motor vehicle was an extremely dangerous and explosive mode of transport.
Hollywood'un beyaz perdede sunduğu her şeye inanacak olsaydık, birçoğumuz otomobilleri taşımacılığın en tehlikeli ve patlayıcı araçları zannedecektik.
No matter how big or small the accident, it always seems to end with a bang.
Kaza büyük olmuş, küçük olmuş fark etmez ve hep bir patlamayla sona erer. Peki siz gerçekten arabanızı uçurumdan aşağı sürseydiniz ne olurdu?
So what would happen if you actually drove your car off a cliff?
Bu vinci kullanarak arabanın otuz metrelik uçurumdan aşağı düştüğü zaman alacağı darbe etkisini yaratacağız. Hemen hemen üç yüz sayabileceğimiz bu arabalar emrimizde. Benzin ve gaz karışımına yer kalsın diye her biri çeyrek depo benzin aldı. Araçlar yere çarptığı zaman motorları da çalışıyor olacak.
So what has to happen for a car to explode on impact?
Etkili patlaması için arabada ne olması lazım?
You need three things.
Üç şeye ihtiyacınız var.
Firstly, you need oxygen, which is in plentiful supply.
Birincisi epey bol olan oksijene, ikincisi yakıt kaynağına.
Secondly, you need a fuel source, not as a liquid, but as a vapor, uh, which needs to be at the right temperature to ignite.
Ama bu sıvı değil gaz olacak ve tutuşmak için gereken ısı derecesine sahip olacak. Üçüncü olarak da tutuşturma kaynağına. Bu da iki şekilde olabilir.
And thirdly, you need an ignition source, uh, and that can be either by spark or by electrical.
Kıvılcımla veya elektrikle. Bu üç şeyin aynı zamanda aynı yerde olması aslında biraz uzak olasılıktır ve araba kazalarının yüzde birinde yangın çıkar.
Now, the chances of all these three things occurring at the same place at the same time uh, is actually quite remote, and fires only ever occur in less than one percent of all car crashes.
Bu yüzden otomobil üreticileri bu üç noktaya özellikle dikkat ederler.
O zaman istatistikler ve olasılıklar bize karşı. Ama meydan okumanın zevki başkadır. Bu yöntem çok kullanılıyor ve çok basit. Gerçek bir araba kazasını yaratmak için kontak açık olacak. Biz otuz metreden arabayı bırakırken motor çalışıyor olacak.
Now, acceleration due to the force of gravity of nine point eight meters per second squared means that when it hits the ground, it should be doing around ninety kilometers an hour.
dokuz nokta sekiz metrekare bölü saniyelik çekim kuvveti nedeniyle araba yere çarptığında saniyede doksan kilometrelik bir hızla gidiyor olacak.
Are we ready, Andy?
Andy, hazır mısın?
Excellent.
Çok iyi.
Sayım başlıyor. dört, üç, iki, bir.
Harikulade. Yanmadı. Gelin gidip hasara bakalım. Arabanın önü göçmüş durumda. Motor ciddi bir darbe aldı. Yağ sızıntısına, dış koruma çevresinin ezilmesine rağmen alevler yükselmedi.
Now, when you think about it, there's only one or two cups of fuel in the engine at best.
Motorda en iyi ihtimalle iki bardak benzin vardı diye düşününce insanın aklına acaba bu patlamaya yetecek miktar değil miydi sorusu takılıyor.
So that beggars the question, is that enough fuel to create any sort of explosion?
İçinde bir bardak benzin olan kabın içine elektronik bir çakmak koyuyoruz. Şimdi düğmeyi çıt diye çevirince sonucu çok şaşırtıcı bulabilirsiniz.
Going in three, two, one,
Sayım başlıyor. üç, iki, bir.
Ateşi yakacak tek şey buhardır. Benzinin kendisi orada öylece duruyor. O ana özgü olmadığından emin olmak için bir daha denedik.
three, two, one.
üç, iki, bir.
Sonuç kesinlikle aynıydı. Patlama olması için şişe kapalı olmak zorunda. O yüzden biz aynı yöntemi bu kez kapalı bir şişe içinde deniyoruz.
Okay, going in three, two, one.
Başlıyoruz. üç, iki, bir.
Özel bir şey bekliyorduysanız sizi hayal kırıklığına uğrattığımız için üzgünüz. Üçüncü ve son hamlemiz için daha kusursuz bir düzenek hazırlayacağız. Naylon bir poşet ve iki adet şarj devresi. Birinci patlama benzini havaya yayıp dağıtacak. Böylece buharlaşma artacak. İkinci şarj buharı tutuşturacak. Bakalım bir bardak benzin ateş topu yaratabilecek mi?
Okay, going in five, four, three, two, one.
Sayım başlıyor. beş, dört, üç, iki, bir.
En ideal ortamda bile beyaz perdede görmeye alıştığımız patlamaları üretmek zordur. Arka koltukta yanan mangal mı yoksa yere tepe üstü çakılmak mı Hollywood filmlerindeki patlamayı yaratabilir? Bizi izlerseniz bunun cevabını göreceksiniz.
Doktor Nicky Woolmore, adli vakalarda kanıt toplayan bir balistik uzmanı. Şimdilerde Savunma Bakanlığı'nda Savunma Mühimmatı Emniyetinde çalışıyor. Aslında işini tam olarak söyleyebilirdik ama ölmenizi istemiyoruz. Nicky balistik okurken doktorasını zırhlar üzerine yaptı. Arnie ve Stallone'den çok silahlarla haşır neşir oldu. Size bir balistik sahası gibi gelebilir ama Doktor Woolmore burasının evi olduğunu söylüyor. Bugün ateş hattına bir dijital makinayla otuz beş milimetrelik bir manuel makine koyuyoruz. Bakalım hangisi kurşunu durdurmakta daha etkili?
Savaş fotoğraflarıyla meşhur olan İngiliz fotoğrafçı Don McQueen, otuz beş milimetrelik makinasına bir başka nedenden daha minnettar. Kamboçya'da görevdeyken üzerine bir pirinç tarlasında ateş açılıyor ve kurşun makinasına geliyor. Hayatını makine mi kurtardı bunu söylemek zor. Ama şunu sorabiliriz. Eğer fotoğraf makinenize kurşun gelseydi ne olurdu? Deneyin sonuçlarını daha iyi analiz etmek için makinalar aramid tabakası ve fotoğraf jelatin bloğunun önüne konuyor. Sonraki adımda lazer kullanarak hedefe kilitleniyoruz. on metre mesafeden dokuz milimetre çapında bir kurşun göndereceğiz.
Stand by, firing now.
Hazır. Şimdi. Ateş!
Here we go, we have an entry hole and then we move into our exit hole.
Şimdi bakalım kurşun buradan girmiş ve şuradan da çıkmış.
But what we're actually seeing is a major disruption of our whole of our digital camera.
Bizim aslında burada gördüğümüz dijital kameranın neredeyse parçalanmış hali.
Here we can see the nine mil captured in the aramid.
Aramid tabakanın kurşunu durdurduğunu görebiliyoruz.
Though it's a nine mil bullet, and though we've got quite a huge impact on the aramid, the aramid cavity is only a pinhole.
dokuz milimetrelik bir kurşun olduğu halde, aramid tabakada da esaslı bir etki yaptığı halde kurşunun bıraktığı iz raptiye deliği kadar.
It's approximately one to two mil in diameter.
Yani hemen hemen bir iki milimetre çapında.
Kurşun dijital kameranın içinden geçti. Bakalım bin dokuz yüz altmışların otuz beş milimetrelik makinesi ne yapacak?
Hazır.
Stand by. Firing now.
Şimdi. Ateş!
Well, I must admit, I was not expecting that.
Doğrusunu isterseniz bunu hiç beklemiyordum.
What we're initially seeing is our bullet arriving at the centre of our lens at approximately three hundred eighty meters per second.
İlk başta şunu görüyoruz. Kurşun saniyede üç yüz seksen metre hızla merceklerin ortasına çarpıyor.
The nine mil impacts our film camera, and the shattering of the lens, and you can only presume the shattering of the lens is absorbing quite a lot of that energy.
dokuz milimetrelik kurşun makineye büyük hasar veriyor. Mercekleri paramparça ediyor. Merceklerin parçalanması açığa çıkan enerjiyi emiyor diyebiliriz.
Our final result shows the round was completely stopped by our camera.
Sonuç olarak silindir mermiyi makine kesinlikle durdurmuştur.
So in this contest, if we take our modern digital camera and then compare it to the wee bit heavy, bulky film camera, well, the film camera definitely won.
Bu yarışmada modern dijital kamerayı bir parça ağır ve hantal bu eski makineyle karşılaştırırsak, kesinlikle manuel makinedir.
What would happen if we take a balloon, fill it with helium, and put it in a car?
Bir balonu alıp helyumla doldursaydın ve bir arabanın içine koysaydın ne olurdu?
There's our car.
İşte bizim arabamız.
And we drive the car into a wall, so it stops.
Duvara doğru. Arabayı sürüyoruz ve duruyor.
What happens to that balloon?
Balona ne olur peki?
I reckon my experience of cars, everything goes forward when you suddenly slam on the engine.
Benim arabalarla olan tecrübemi söyleyeyim. Aniden frenlere asılırsan her şey ileri gider.
Yeah. There's only one way to find out.
Aa, şu sese bak. Nasıl gidiyor?
Fena değil. Senin bu helyumlu balonlarla ortalıkta niye dolaştığını anlıyorum da ben bunları neden şişiriyorum?
Eğer resmen bilimsel bir deney yapacaksak kontrol etmemiz gerek. Eğer burada helyumlu balonlarımız varsa karşılaştırabilmek için normal balonlarımız da olmalı.
Tamam.
Benim düşündüğüm bu.
Senin balonun nerede?
Uçtu.
Helyumlu balonların öyle bir sorunu var.
O zaman fren yaparsak sanırım minibüsün içindeki her şey ileri doğru gidecek. Tıpkı bizim gibi. Evet, bizim gibi. Bu Newton'un yasası. Eğer hareket halindeysen bir şey sana etki edene kadar hareketi sürdürürsün.
O zaman fren yaptığımız zaman ya helyumlu mavilere ya da kırmızı balonlara bir şey olacak.
Aralarındaki tek fark bunlar havada kalıyor ve kırmızı balonlarsa uçamıyor. Hazır mısın?
Hadi deneyelim.
Daha kesin olamazdı.
Şuna bak, inanılmazdı. Çok zekiceydi.
Daha kesin olamazdı.
Harikaydı.
Maviler helyum gazıyla dolu ve geriye doğru gittiler. Havayla dolu olanlarsa ileri gittiler.
Evet, ileri gittiler. İkisinin içinde değişik gazlar olduğu için fark oluyor.
Benim fikrim şu. Bu minibüsü durdurunca içindeki her şey ileri doğru gidişine devam etmek istiyor.
İleri hareketi sürdürmek istiyor.
Ta ki bir şey onu durdurana kadar. Newton'a göre her cisim hareket hattında ilerlemeyi sürdürür. Bir şey onu durdurana kadar.
Evet, bu onun birinci yasasıdır.
Yani her cisim onu bir şey durdurana kadar ileri gitmeyi sürdürüyor. O zaman burada bulunan havada aynı şeyi yapıyor. Ta ki cam onun gidişini engelleyene kadar. İleri hareketi sürdürüyor ve cama çarpıyor. Cam da birikiyor. Böylece sen burada daha yüksek basınçla karşılaşıyorsun. Arkadaki basınç daha az. Aynı şekilde bu helyumlu balonlar arkadakine göre önde daha fazla basınçla karşılaşıyorlar.
O yüzden de geriye doğru gitmek zorunda kalıyorlar. Kırmızı balonlardaki farklı. Onlar havayla dolu.
Ama onlar için de olan aynı. Öndeki basınç arkadakinden daha çok.
Ama birikmiş hava.
Evet, birikmiş havanın kuvveti daha fazla. Bu daha ağır bir balon gibi, bunlar daha hafif. Onları tartsak kırmızıların ağırlığına yetişemezler. Sanırım havada kalma önemli bir nokta burada. Yani buradaki asıl fark biri havada kalabiliyor, biri kalamıyor. Biz de havada kalamıyoruz. O zaman havada kalamayan tüm şeyler ileri doğru gitmeyi sürdürürken havada kalan şeyler geriye doğru gidiyor. Bu sanki ivmeyle kaldırma kuvveti arasında geçen bir savaş.
Kedi kapısını Isaac Newton'un icat ettiğini biliyor muydun?
Aslında biliyordum. Bence en muazzam eseri de o.
Öyle mi?
Çünkü çekim yasası, optik filan çoğu zaman umurumda olmaz. Ama kedim odada habire mırlarsa sıkılırım.
Karısı mutlu olmuştur kesin.
Ne diyorsun, uçmuştur.
Bu çocuklar çok komik. Bir de Newton'un hiç evlenmediğini bilseler. Eğer evlenseydi kadın dahi kocasına belki de kedi yavrularına tek bir kapının yeterli olduğunu söyleyecekti.
Pekala, eğer bir, yok iki. Hayır, üç akademisyeni bir odaya kilitleseydik ve onlara on dakika zaman verip farazi sorular sorsaydık ne olurdu? Akıl kutusu başlıyor. Bugünün konusu dünyada sürtünme olmasaydı ne olurdu? Zaman başladı.
Küçük bir gösteriyle başlamak istiyorum. Burada bir bardak su var. Onu itiyorum ve duruyor. Onu ne durdurdu?
Tabii ki sürtünme.
Bir hüner geliştirmiş olmamız ilginç. Yani sürtünmenin nasıl bir şey olduğuna dair duygumuz var. Her neyi ileri iteceksek ona kullandığımız kuvveti yönlendirmek zorundayız. Örneğin bowlingde ortaya çıkan sürtünme gibi.
Ben de bowling'i düşünüyordum.
Sonra kovboy filmlerindeki barmenleri düşünün mesela. Şişeyi kaydırırlar ve tam müşterinin önünde durur.
Evet, eğer sürtünme olmasaydı müşteri onu yakalamak zorunda kalacaktı.
Haklısın, o zaman enerjiyi dağıtacak hiçbir şey olmayacaktı. Şişe de gittikçe gidecekti.
Gecko kertenkelesi duvarlara tırmanabilir. Yapışkan tırnakları vardır. Bu aslında yapışma değil, emme. Yani hava basıncı bu. Aslında molekül kuvvetidir.
Saydam jelatin buna en iyi örnek.
Evet, kapladığı yüzeye tam yaklaşabilir.
Diyelim ki bir damarda kan hücreniz var. Kuşkusuz hücre duvarına sürtünür ve ortadaki sıvı daha hızlı akar. Bu besin ve maddelerin iletilmesi açısından çok önemlidir.
Giysilerimiz de cırt cırt olmalıydı, yoksa düşerlerdi, öyle değil mi? Çünkü hiçbir maddede sürtünme yok.
Ben şey diyecektim, bu maddenin bir özelliğidir. Bir nesne hareket ettiği anda aynı zamanda sürtünme yaratır.
Eğer sürtünme olmasaydı bir anlamda duvarın içinden geçip gidilebilirdi. Dediğim şey bakterilerde olabilir, vücuda giren bakterilerde. Sonra bir su molekülüne çarpmayacak, yarıp geçecekti mesela.
Elimi oluşturan atomlardaki elektronlar masadaki elektronları itiyor. Elimin geçişini önleyen şey bu.
Onlar vardıkları en önemli üç sonucu özetlerken akıllarımızı kutuya bırakıyoruz. Bilim adamları çalışırken programımız devam ediyor. Macundan büyük bir top yapsaydınız, arka koltukta mangal varken arabanızla uçurumdan uçsaydınız ve vücudunuzdaki kimyevi salgıları yeniden karıştırsaydınız acaba ne olurdu?
Birileri sürtünme diye bir şeyin olmadığı ruhlar dünyasının olduğunu düşünebilirler. O halde bile yine sürtünme olurdu.
Hatırladığınız gibi üç ünlü bilim adamına eğer dünyada sürtünme olmasaydı ne olurdu sorusu için on dakika vermiştik.
Sürtünme olmaması için ona ihtiyacınızın olmaması gerekirdi.
Evet, bu doğru.
Çünkü o zaman hiçbir şeyin hacmi olmazdı.
Evet, hacimsiz bir dünya olurdu.
Kesinlikle hacimsiz bir dünya.
Vardıkları sonuçları Profesör Jim El Halil açıklıyor.
İşte çıkardığımız üç önemli sonuç. Her şeyin pürüzsüz, yağ gibi akıp gittiği bir dünya düşünürseniz, buz pistinde yürüdüğünüzü düşünün. Hepimiz A'dan B'ye gidip geldiğimiz için çürükler içinde kalırdık. Çünkü bizi durduracak bir şey olmazdı. Birbirimize ve duvara çarpardık. Bazı şeyleri daha etkin kılmak için sürtünme kuvveti azaltmaya çalıştığımız önemli bir konudur. Bir araba motorunda sürtünmeyi azalsın diye motoru yağlamak isteriz.
Eğer sürtünme olmasaydı o zaman tam tersini yapmak isteyecektik. Sürtünme oluşturmaya çalışacaktık. Sürtünmenin olmadığı bir araba düşünün. Frenler nasıl tutacak? Daha doğrusu yaşamın kendisi var olmayacaktı çünkü her şeyi birlikte tutan güç işte bu sürtünmedir.
Arabaların gerçekten de Hollywood filmlerindeki gibi patlayıp patlamadığını deneme girişimimizde araçları otuz metreden aşağı bırakıyoruz. İlk denememiz olağanüstüydü ama bir alevcik bile çıkmamıştı.
Okay, vehicle number two.
Evet, iki numaralı araç.
This one we're lifting up by the front so it'll land on its back end in the hope that the fuel tank will take more punishment.
Bunu önden tutarak kaldırıyoruz ki arkasıyla yere çarpsın. Bu sefer benzin deposunun canı daha fazla yanacak. Bu yöntemin bir ateş topu yaratmakta biraz daha iddialı olduğunu düşünüyorsanız sizi affediyorum. Ne de olsa bu benzin deposunun nerede olduğuyla ilgili. Ama istatistikler bize farklı şeyler söylüyor.
Önden yapılan kazalarda başka yerden vurmalı olanlara göre çok daha büyük bir risk vardır.
There's a greater risk in a front-end crash of uh, fire occurring than in any other sort. And this is not really surprising, as all three elements that you need for a fire are contained in the engine bay.
Ateş için size gereken üç unsurun motorda olması şaşırtıcı değil ama yangınlar mutlaka benzin veya mazot sızıntılarından olmaz.
And most of it is not necessarily from things like petrol or diesel, but from uh, more flammable liquids like brake fluid, for instance.
Örneğin fren sıvısı gibi ateş alabilen sıvılardan da kaynaklanabilir.
O zaman depoya benzin yerine fren sıvısı koymamız gerekirdi. Ama öyle yaparsak Hollywood gibi aldatmış olurduk. Önden alınan darbeyle yangın çıkaracak bir kıvılcım alamadığımıza göre şimdiki düşmeden yangın çıkma olasılığı daha zayıftır. İşin içine girdikçe Hollywood daha gülünç görünmeye başladı.
Üç, iki, bir.
Benzin deposu benzinli yangınlar için mutlaka olması gereken buhara yer kalması amacıyla dörtte bir oranında dolu. Eğer buhar rastgele bir kıvılcımla tutuşursa o zaman patlama şansı olabilir.
Well, it didn't exactly land on its back end, but even so, the fuel tank is still perfectly solid and certainly no ball of fire.
Tam arkasıyla yere inmedi. Öyle olduğu halde benzin deposu çok sağlam olduğu için yine alev topu göremedik. Darbe alır almaz patlayan araçları gösteren filmlerin ne kadar saçma olduğunu kanıtladık. Makul kuşkuların ötesinde açık bir şekilde göstermek için özel konukların yardımını aldık.
Meet Thelma and Louise, our two smoking junkies, and they're going to be having a barbecue in the back.
Sizi Thelma ve Louise'le tanıştırayım. Sigara içen kuklalarımız arka koltukta ızgarada yiyebilecekler. Tek başına yer çekiminin yapamadığını kızgın kömürler başarabilecek mi? Birazdan göreceğiz.
İnsanların cüsseleri, yüz hatları farklıdır. Ama derine inersek herkeste aynı temel elementler vardır. Hidrojen, karbon, azot ve oksijen ve diğer birçok ufak tefek unsurlar. Kimyevi yapı taşları yerli yerinde ve sağlam olarak insanın vücudu bu. Peki bu yapı taşlarından bazılarını alıp değiştirseydik ne olurdu?
Ortalama bir insan vücudu on iki nokta altı kilogram karbon içerir. Bununla bir düzine mangal partisi yapabilirsiniz. Mesela kafanızdaki sıvılaştırılmış azotla soğutulmuş iki litre oksijeni alın. Bir bacağınıza düşen karbon miktarını ona ekleyin. Eğlenceli bir tarif oldu bu. Tabii hayat kıvılcımını çakmanız şartıyla. Parlak ve öfkeli bir kıvılcım. Gelecek sefere ızgara yaparsanız size bir fikir. Hazır yakıttan sos olsun diye niye kafanızla bacağınızı birleştirmiyorsunuz? Büyük ve küçük. Bir çocuğun oyuncağını alıp onu birazcık büyütseydiniz ne olurdu? Şimdi beraberce görelim. Macun. Çocukların oyuncak macunu zıplıyor. Peki bunu bir parça büyütseydik, büyük bir damla yapsaydık ve yüksek bir yerden bıraksaydık kırılır mıydı yoksa zıplar mıydı? Bu macunu İskoçyalı mühendis James Wright, araba lastiklerinde alternatif bir kauçuk bulmaya çalışırken keşfetti. Borik asitle silikon yağını birleştirdi. Onu yere fırlattığı zaman birden zıplayınca turnayı gözünden vurduğunu anladı. Sıçramasının yanında eğer yavaşça çekilirse sıvı davranışını gösteriyor ve kopmadan uzuyor. Çabuk ve sertçe çekilirse katı davranışı gösteriyor ve kopuyor. Her yaş için büyük eğlence. Denilenlere bakılırsa bırakıldığı yüksekliğin yüzde seksenine kadar zıplayabiliyor. Bakalım bizim topumuz zıplayacak mı yoksa çarpmanın etkisiyle tuz buz mu olacak? Bizim macun yarım metre genişliğinde ve otuz kilo kadar. Evet, yukarı gidiyor. Yükseklik yirmi metre. yirmi metreden düşecek. Bizim devasa oyuncak damlamız saatte seksen kilometrelik bir hızla yere çarpıyor ve altı metre zıplıyor. Kırılma yok. Yere çarpınca sarsıntının çoğunu emdi. Demek ki macundan bir damla yapıp onu büyütürseniz olan budur.
Hollywood çarpmanın şiddetinden bağımsız olarak çarpışma olduğunda arabaların patlayacağına bizi inandırmıştı. Ama şimdiye kadar yaptığımız deneylerde bunun yanlış olduğunu gördük. Son kez bunu kanıtlayacağız. Sigara tüttüren manken kızlarımız Thelma ve Louise ızgara yemek üzere. Tek kullanımlık dört ızgaramız var. Arka koltuğa bunları yerleştiriyoruz. Kaza müfettişimiz Rob Newton bütün yapılan istatistikleri inceledi. Peki şimdi şansımız ne?
Eğer arabadaki herkes sigara içse ve arkada yanan bir mangal olsa bile araba çarpması akabinde bir yangın çıkma riski yine de azdır. Kaza müfettişi olarak çalıştığım yirmi yıl boyunca bir arabanın patladığına bir kez bile tanık olmadım. Son sekiz buçuk yılda on dört bin beş yüz araca kaza sonrası bakmaya gittim. Bunlardan yalnızca yüz otuz üç tanesi yandı.
Biz yine de bu fırsatı yanabilir herhangi bir maddenin yanına hiçbir yere mangal koymanın asla iyi bir fikir olmadığını bir kez daha açıkça vurgulamak için kullanalım. Ateş olmayan yerden duman çıkmaz derler ama bu kez olmadı. Sanki yanıyor gibi ama yakından bakınca sadece mangal kömürü olduğunu görüyorsunuz. Alev sıfır, patlama hak getire.
So what would happen if you drove your car off a cliff?
Arabanızla uçurumdan uçsaydınız ne olurdu?
Well, I think it's fairly safe to assume it's going to sting a little.
Biraz canınızın yanacağını söyleyebiliriz.
But despite what Hollywood movies might show you, it's extremely unlikely that you're going to meet your demise in a ball of flames, even if you choose to ignore our warnings about barbecues.
Ama Hollywood filmlerinin iddia ettiğinin aksine alev toplarının ortasında yanarak ölmeyeceğiniz kesin. Hatta mangal uyarımızı dikkate almazsanız bile bu durum aynen böyledir.